Hepimiz o anı yaşadık. Heyecanla bir videoya tıklarsınız ama karşınızda piksellerden oluşan bulanık bir görüntü belirir. Gözlerinizi kısar, ekrana yaklaşırsınız. Sorun sizde mi, internette mi? yüz kırk dört p, dijital dünyanın en temel hayal kırıklıklarından biri. Modern çağda yüksek hızlı internetin vaat edildiği bir dönemde hala bu kaliteyle karşılaşmak sinir bozucu. Peki neden hala yüz kırk dört p var? Sadece teknik bir aksaklık mı yoksa daha derin nedenler mi var? Aslında bu bulanık görüntü internetin görünmeyen yüzüyle ilgili çok şey anlatıyor. Altyapı, veri akışı ve dijital eşitsizlik. Şimdi bu pikselli dünyanın ardındaki gerçeklere bakalım. iki bin on üçte YouTube, yavaş internet bağlantılarına sahip milyonlarca insan için yüz kırk dört p'yi devreye aldı. Amaç en düşük hızda bile videoları oynatabilmekti. Bu bir kalite fedakarlığı değil, erişilebilirlik stratejisiydi. Hindistan, Brezilya, Endonezya gibi ülkelerde yüz kırk dört p YouTube'a açılan tek kapıydı. Veri paketlerinin pahalı olduğu yerlerde kullanıcılar kotalarını tüketmemek için yüz kırk dört p'yi bilinçli olarak seçiyordu. Yıllar geçse de internet altyapısı her yere eşit yayılmadı. Hala milyonlarca insan için yüz kırk dört p bir ihtiyaç. YouTube'un bu seçeneği kaldırmaması küresel erişim vizyonunun bir göstergesi. yüz kırk dört p başarısızlığın değil, kapsayıcı bir tasarımın kanıtı. O pikselli görüntü dijital dünyaya katılımın sembolü oldu. Çözünürlük yüksek olsa da bazen bin seksen p videolar bile bulanık görünebilir. Bunun nedeni bit hızı, yani videonun saniyede ne kadar veri içerdiğidir. Yüksek çözünürlük netlik için yeterli değildir. Düşük bit hızı detayları kaybettirir. YouTube videoları sıkıştırırken bit hızını düşürür. Bu da kalite kaybına yol açar. Özellikle aksiyonlu veya detaylı videolarda bu daha belirgin olur. Gerçek kalite, çözünürlük, bit hızı ve sıkıştırma algoritmalarının birleşimidir. Yani bir videonun netliğini sadece bin seksen p etiketiyle değerlendirmek yanıltıcıdır. Sır, piksellerin içini dolduran veride gizli. iki bin yirmi beşte bile milyonlarca insan için yüz kırk dört p hala bir zorunluluk ya da bilinçli bir tercih. Sahra altı Afrika, Güneydoğu Asya ve Latin Amerika'da internet pahalı ve yavaş, yüz kırk dört p dijital dünyadan kopmamak demek. Türkiye'de ise büyük şehirlerde yüz kırk dört p gereksiz görünse de kırsal bölgelerde hala tek seçenek olabiliyor. Özellikle öğrenciler ve çiftçiler zayıf altyapı nedeniyle yüz kırk dört p'ye mahkum. Ayrıca kota dolunca hız düşen internet paketleri de yüz kırk dört p'yi teşvik ediyor. Bazı kullanıcılar ise sadece ses için veri tasarrufu amacıyla yüz kırk dört p'yi bilinçli olarak seçiyor. yüz kırk dört p ekonomik bir çözüm ve dijital uçurumun sembolü. Türkiye'de de bir yanda gigabit hızlar, diğer yanda temel bağlantı için mücadele edenler var. O pikselli görüntü, altyapı adaletsizliğinin ve ekonomik koşulların bir yansıması.
iki bin yirmi beş baharında YouTube'da videolar aniden varsayılan olarak yüz kırk dört p'de açılmaya başladı. Kullanıcılar kaliteyi yükseltemedi. Sosyal medya şikayetlerle doldu. İçerik üreticileri için bu büyük bir hayal kırıklığıydı. Komplo teorileri yayıldı. YouTube'un veri tasarrufu için kaliteyi düşürdüğü iddia edildi. YouTube bir teknik hata olduğunu ve kalite algoritmasının yanlış çalıştığını açıkladı. Sorun on sekiz saatte çözüldü ama bu kriz platformun ne kadar hassas dengelerle çalıştığını gösterdi. Kullanıcılar yüksek kaliteye ne kadar alıştıklarını fark etti. yüz kırk dört p acil durum protokolünün bir parçası olarak da önemini korudu. yüz kırk dört p sadece teknik bir değer değil, dijital uçurumun, altyapı ve ekonomik eşitsizliğin sembolü. Bir yanda gigabit hızlar, diğer yanda yüz kırk dört p'ye muhtaç milyarlarca insan var. Türkiye'de de hız ve kalite bölgesel olarak çok farklı. yüz kırk dört p internet hızlanıyor ifadesinin ardındaki gerçekleri sorgulatıyor. Kullanıcılar olarak kalite ayarlarını manuel yapmak ve veri tasarrufu modlarını kullanmak deneyimi iyileştirebilir. Sonuçta yüz kırk dört p bir altyapı ve adalet meselesi. Bir dahaki sefere bulanık bir video açıldığında bunun arkasındaki eşitsizliği ve dijital dünyada hala kat edilecek çok yol olduğunu hatırlayalım. Çünkü teknolojinin amacı insanları ayırmak değil, birbirine yakınlaştırmak olmalı. Selam millet, bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.